iki bin yirmi beş L G S Matematik A Kitapçığı on birinci soru. Her birinin kütlesi gram cinsinden doğal sayı olan beş adet özdeş A cisminin toplam kütlesi, yani beş A. Her birinin kütlesi gram cinsinden doğal sayı olan altı adet özdeş B cisminin toplam kütlesine eşittir. Yani altı B'ye nedir? Eşittir. Bu cisimlerin tamamı, yani bir terazide şekildeki gibi tartıldığında toplam kütle gram cinsinden üç basamaklı bir doğal sayıya eşit olup terazinin ekranında sadece yüzler basamağındaki iki rakamı görünmektedir. Buna göre bir adet A cisminin kütlesi kaç gramdır? Yani burada beş tane A kütlesi var, altı tane de B kütlesi var ve beş A artı altı B'yi topladığımızda toplam, toplam üç basamaklı ama yüzler basamağı iki olan bir sayı elde etmiş oluyoruz. Şimdi beş A altı B'ye eşitse en küçük olarak ne olacaktır? A altı alınır, B de beş alınırsa bunlar otuzda eşitlenmiş olur. Yani A'ya altının katı, B'ye de beşin katı diyebiliriz. O zaman ne yapıyoruz? beş çarpı A yerine A yerine altı kat, altı çarpı B yerine de beş kat yazıyoruz. O da yüzler basamağı iki olan üç basamaklı bir sayıya eşit olacak. Yani beş kere altı otuz kat artı otuz kat eşittir iki basamaklı, pardon üç basamaklı yüzler basamağı iki olan bir sayı. otuz ile otuz toplayalım. altmış kat eşittir iki basamaklı bir, iki. Demek ki altmışın bir katı olacak ve bir, yüzler basamağı iki olacak. Buraya ne gelir? Sadece K yerine dört yazabiliriz. Demek ki ne oldu? K eşittir dört. Demek ki iki yüz kırk olacak toplam kütle. O zaman K dört ise, K dört ise A, bir A, bir tane A kütlesinin ağırlığı altı K idi. E, K'yi de dört bulduk. altı çarpı dört, o da eşittir yirmi dört gram olarak bulunacaktır. Bir adet A cisminin kütlesi gram olarak e, yirmi dörttür. Doğru cevap B'dir.